Selam millet. Bugün Brookhaven oynuyoruz. Şimdi karakterimi değiştirdim artık böyle. Şimdi ev kuralım kendimize. Ha, ayrıca bir de polis olmayı unuttum. Artık ben polis alacağım. Şimdi çalışıyorum polis işlerinde. Çıktım. Hırsızlık yapan, yani bankada bir para alan bir kişi varsa onu dead yapacağım. Kill yapacağım. Salıncakta sallanmayacağım. Ben çocuk değilim. Aslında okula gidebilirim. Çok komik olur ama. Kamera biraz kötü. Bir şey olmaz ya. Aslında canlı yayın çekmeyi düşünüyordum. Çekmedim. Bu fotoğrafçılık gibi bir şey galiba. Hadi bay bay. Ev yapacaktık. Çok sıkıcı. Ev var mıymış? Şurada var. Var gibi görünüyor, yokmuş. Şimdi gidiyoruz. Başka bir yerden ev bulmamaya gideceğiz. Bulmayacağız çünkü çok sıkıcı. Brawl Stars'ta oynamayı düşünüyordum.
Çok eğlenceli bir video oldu bu. Yani biz nereye çıkıyoruz ya? Bitti son. Yaşar geliyor. Mükemmel bir atlayış. Arkadaşlar bu arada benle arkadaş olmak için <laughs> adımı çok hatırlamıyorum. Fazla neyse ben adımı kuracağım. Şu şeyden. Adım Alex olsun. Aa, biri arıyor. Polisten biri arıyor. Hey, açamıyorum. Aç şunu. Bayağı açılmıyor ya. Arkamı dönük çok güzel bir karakterim var. Aramayı kapattım mı? Ha, buradaymış. Tam gitmemiz gerekiyormuş. Allah, ben de düşünemedim. Gittim telefonu açtım. Polisim ya, o yüzden arıyorlar bazıları. Uçağa gidelim mi? Bence yok ya. Tamam. Nerede ya telefon? Bekleyin ya. Nerede bu telefon? Şimdi telefon kayboldu. Bu nasıl bir şey? Çok sıkıcı.
Şimdi gece olsun, bize göre güzel olur. Çünkü Kulüp Brox var. Gece kulübü. Oralar neredeydi? Şurada. Hayır, bu dişçi. Bura? Yo, değil. Neyse. Kulüp Brox'a gitmeyelim çünkü her cumartesi. Bura nere? Ha, silah şeyi dükkanı. Burada ne yazıyor? Neyse. İngilizce bir şey yazıyor, anlamadım. Çünkü ben Türk'üm. Otobüs bekleyelim, ne olacak? Oturdum bakalım. Bu çok sıkıcı bir video olacak. Az önceki eğlenceli dediğim bir bakmayın. Tamam hadi. Gel artık. Gel artık ya. Biraz beklerken ASMR yapalım. ASMR. ASMR. Merhaba arkadaşlar. Bugün ASMR yapacağız. Çok güzel.
Bu kadar yeter.
Bu kadar yeter. Olmaz ya. Bir 9 dakika olsun. Niye 10 dediğiniz değil dediğinizi duyabiliyorum. Çünkü canım öyle istedi. <laughs> Neyse hadi 10 olsun. 10 dakikalık video galiba ilk. Ya da ilk değil. Bilmiyorum. Yüzüyorum. Yüzeceğim biraz. Aslında rap oyununa girecektim. Brookhaven daha sevildiği için bu oyuna girdim. Brookhaven yani.
Gece oldu ama pazarın gecesi. Kulüp Brox açık mıdır? Bence açık değildir. Kulüp Brox şurada falan. Beni göremiyorsunuz. Alttaydım, üste çıktım. Çünkü bu havuz. Ha? Ne alaka? Oha. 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 Salıncak dönüyor. Salıncak. Salıncak 360 derece dönmesini istiyorum. Hadi. O 360 derece dönüyor. Çok iyi. Çok mükemmel. Hayır, hayır. Hayır, ben kalkacağım. Bekleyin. Uçacağım. Birazdan uçacağım. Uçtum. <laughs> Allah. Salıncak benim kafama çarpmasın yoksa çok kötü şeyler olur. Evet. Kendimize ev falan bulamadık. Biz çok fakiriz. Fakir bir Brookhaven kişisi olduk. Ama polisiz. Niye ki? Arkadaşlar bu kadar yeter. Abone olmayı unutmayın. Zaten 10 dakika oldu. Yani bu videoya çok abone bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Çok mükemmel bir video oldu. Yani görüşürüz. 11 dakikaya yükseldi yanlışlıkla ya. Tamam. 11.30'da kapatıyorum. Biraz gezelim 11.30'a kadar. O. Piliniz çok azaldı diyor. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.